Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Canlarım, bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. İşte kanalıma bu sefer Tiger ve Dora, Kaşif Dora konuk oluyor. İşte Kaşif Dora'nın muhteşem doktor seti. Bunu çok beğenerek aldım arkadaşlar. Medical Bag, doktor çantası, Kaşif Dora'nın Dora the Explorer. Dora'yı çok severek izliyordum arkadaşlar. Şimdi var mı bilmiyorum ama Dora muhteşem bir çizgi film. Çok güzel, eğitici bir çizgi film. Bayılıyorum onun maceralarına. İşte Dora, sevgili Dora, çok şirin, çok tatlı bir kız çocuğu ve hayvanlara yardım eden, sorunları çözen tatlı bir insan kendisi. Evet, işte Kaşif Dora'nın çantasında, bakalım doktor çantasında neler var. İşte burada doktor gözlüğü, kulağımızı dinlemek için bir alet, bir stetoskop, bununla ciğerlerimizi, kalbimizi dinleyebilir, bir makas, tansiyon aleti, dizde reflekslerimizi ölçecek bir tane çekiç, bir iğne ki sanıyorum hepimiz iğneden korkarız ve küçük bir tabakla bize yardımcı olacak bir doktor kaşığı var. Evet, şimdi bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Şurayı kestiğimiz zaman, evet, işte Kaşif Dora'nın doktor çantası. Bakalım içinden neler çıkıyor. Aa, burada stickerlar da varmış arkadaşlar. Bayıldım bunlara. Kaşif Dora, Dora doktor çantası ve işte Kaşif Dora resimleri burada. Çok sevindim. Böyle bir sticker çıkacağını tahmin etmemiştim içinden. Evet, hadi bakalım. Şimdi bunu da açalım. Yine şöyle keselim bunu. Kestik, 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 kestik. Evet, bu stickerları galiba bu aletlerin üzerine yapıştıracağız arkadaşlar. Şunu kapamak istiyorum. Çok yer kaplamasın. Şöyle dursun. Burada durabiliyorsa bize baksın. Evet, Kokocuğum pardon. Şöyle. Evet, işte doktor aletlerimiz de burada. Ve ne var arkadaşlar? Bir ateş ölçer var. Ateşimizi ölçeceğiz bununla. İşte stetoskopumuz burada. İşte tansiyon aleti. Bununla kulaklarımıza bakacağız. İğnemizi olacağız. Pışk. Ve bunlar da gözlüğümüz. <laughs> Ve makasımız. Çık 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 çık. Başka bir şey kaldı mı? Bu da çekicimiz. Evet, şimdi şunları da yapıştıralım. Bu güzel Dora figürü şu tabağın içine yapışacak. Hemen hazırlıyorum. Bakalım. Evet, bunu yaptık. İşte hazır.
Ve Dora işareti bu tansiyon aletinin üstüne geliyormuş. Evet, burada. Buraya bir tane daha yapıştıracağız. Kaşif Dora. Bu da tamam. Bakın tansiyon aletini böyle açacağız. Kolumuza takacağız. Ondan sonra buradan pıs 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 pıs. Sonra bir bakacağız. Hmm, tansiyonun on ikiye sekiz olmuş diyeceğiz. <laughs> Evet, başka nereye yapışacak? Şunu stetoskopumuza yapıştıracağız. Gel bakalım, neredesin? İşte böyle stetoskopumuzu da kulağımıza takacağız ve buradan kalbimizi dinleyeceğiz. Tıkıdı tıkıdı, tıkıdı tıkıdı, tıkıdı tıkıdı kalbimiz atacak. İşte Kaşif Dora. Evet. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Sevgili Tiger burada uzanmış. Ne oldu sana Tiger? Oo, sorma Maviş. Benim çok karnım ağrıyor. Galiba hasta oldum. Hmm, çok şanslısın o zaman Tiger. Bugün Kaşif Dora doktor çantası yanımızda. Hemen seni muayene edelim mi? Oo, çok sevinirim. Lütfen bana yardım edin. Çok karnım ağrıyor. Bugün hiç zıplayamadım. Öyle düşün yani. Tamam, sen merak etme Tiger. Hadi şöyle uzan bakalım. Ben de seni muayene edeyim. Önce kalbini dinlemek istiyorum. Evet, bunu takalım şimdi. Bakalım kalbine tık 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 tık. Evet, kalbin çok güzel atıyor. Şöyle karnını da muayene edeceğim. Oo, karnından çok acayip sesler geliyor Tiger. Şöyle oturur musun? Sırtını da dinleyelim. Derin derin nefes al. Wow, çok güçlü nefes alıyorsun Tiger. Aa, evet ama çok karnım ağrıyor Maviş. Bana yardım et, zıplayamıyorum. Evet, şimdi yat bakalım. Evet, her şey normal gözüküyor. Şimdi karnından birazcık sesler geliyor. Acaba abur cubur mu yedin sen Tiger? Ya evet, birazcık abur cubur yedim. Dün arkadaşımın doğum gününe gitmiştim. Orada biraz abur cubur sanıyorum. Şekerleri fazla kaçırdım. Aa, çok karnım ağrıyor. Aa, şimdi bakacağım karnına. Ama ondan önce şu dizlerini bir evet bakalım.
Hayır Tiger, aslında sen zıplayabilirsin. Dizlerin gayet sağlıklı. Kulaklarına da bakalım. İşte. Hmm, tertemiz kulaklar görüyorum. Aferin sana Tiger. Hmm. Bakalım. Evet, tertemiz kulaklarım var. Kulaklarında hiçbir hastalık yok. Tansiyonunu da ölçelim Tiger'cığım. Şöyle şunu takalım. Pst, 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 pst. Hmm, tansiyonun on ikiye dokuz. Bu da normal. Karnın hala ağrıyor mu? Oo, evet, çok ağrıyor, çok ağrıyor. Evet, şöyle bir uzan bakalım. Ateşini de ölçeceğim. Ah Tiger'cığım ah, niye bu kadar çok şeker yersin ki? Karnının ağrıyacağını tahmin edemedin mi? Oo, edemedim Maviş. Çok yedim, çok çok. Evet, ateşine de bakalım. Hmm, otuz sekiz derece ateşin var. Biraz ateşin çıkmış senin Tiger'cığım. Karnın da ağrıdığına göre sana karın ağrısı ve ateş için bir iğne yapsak iyi olur. Oo, iğne olmasın. Ama çok çabuk iyileşirsin Tiger'cığım. Peki, evet, korkuyorum ama iyileşmek için bunu yapmaya mecburum. Evet, evet, oo, korkuyorum. Hiç korkma Tiger. Gerçekten çok az acıyacak. Evet, hiç acımayacak diyemem. Biraz acıyacak ama çok az acıyacak. Hadi şöyle uzan bakalım. Sana Maviş güzel bir iğne yapsın şimdi. Evet, şöyle önce burayı silelim, temizleyelim. Tiger, hazır mısın? Psst, au! İşte bu kadar. Geçmiş olsun Tiger. Kendini daha iyi hissetmeye başladın mı? Oo, evet, hemen işe yaradı. Hemen hemen. Karnım da düzelmeye başladı. Yaşasın Maviş, seni çok seviyorum. Bugün çok şanslıydın, yanımızda Dora'nın doktor çantası vardı çünkü. Dora'ya da teşekkür ederim. Artık zıplayabilirim. Kimse beni tutamaz. İşte zıp zıp, zıp zıp. Ormanların zıp zıpı Tiger. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dora'nın doktor çantasını açtık ve içinden çıkan doktor malzemeleriyle Tiger'ı muayene ettik. Tiger şekeri biraz fazla kaçırmış ve karnı ağrımış. Ama olsun, biz onu tedavi ettik. İşte Zıp Zıp Tiger da burada. Ben bu videoda acayip eğlendim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Benden istediğiniz videolar varsa bunları yorumlarda bana yazabilirsiniz. Ben bu videoda acayip eğlendim. Unutmayın, Maviş sizlerle olmayı çok seviyor canlarım. Hoşça kalın.